Emredersiniz kumandan.
Bu süs değil. Baba yadigarı. Ölüm döşeğinde emanet etmişti bana.
Allah rahmet eylesin.
Geldi mi Dağıstanlı?
Dağıstanlı değil beyim. Yunan geldi, sardılar etrafı.
Ay gavur.
Askerlerimiz saldırı emrinize hazır kumandanım.
Hiç bugün Hakk'a yürüyeceğim aklıma gelmediydi Demirci.
Merak etme Sofu. Yukarıdaki seni korur.
İçeridekiler! Etrafınız Yunan askerleri tarafından sarıldı. Teslim olun yoksa hepiniz öleceksiniz.
Bu dönük general değil mi?
Vallahi o.
Ulan arsız köpek! Senin gibi bir şerefsize teslim olmaktansa bugün burada şerefimizle ölürüz. Hain!
Saldırı emri için daha neyi bekliyoruz general?
Hazırız kumandan.
Emri verin o halde.
Ulan bir durun! Bir durun da biz de sıkalım!
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Kelime-i şehadetin zamanı mı Sofu?
Öldükten sonra mı getireceğim Demirci?
Ateşkes!
General, artık eve girebiliriz. Leşlerini alıp çıkalım. General.
Kumandan baskın. Pusuya düşürüldü.
Saldırın aslanlarım!
Saldırın! Çekilmemiz lazım.
Efeleri almadan olmaz!
Kumandan buradan sağ çıkamayız.
Geri çekiliyoruz!
Arkadan çevirmişler Yunan'ı.
Kim ola bismillah? Hızır mı yetişti?
Yunan geri çekiliyor beyim. Zafer bizimdir.
Evelallah. Anlat köpek. Sen benim adamım mısın?
Hayır değilim.
Bize yardım eden köylerden birinin yerlisi beyim. Çarıklı derler. 3-5 kuruşa satın almış kahpe Yunan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.